Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tower Battles'a devam ediyoruz. Tower Battles'a. Arkadaşlar ben birazcık kule kastım. Şuradan hemen çıkalım. Bakın gördüğünüz gibi bunları izci, parçalayıcı, keskin nişancı, tüfekçi. En son ben tüfekçiyi almıştım. Şimdi birazcık kasıldım ve tuber mortal devriye aldım arkadaşlar. Bunların da kostümüne bakarsanız güzel kostümler yani. Bunu da bunları da ilerleyen ki bölümlerde alabiliriz arkadaşlar bunların kostümlerini. Böyle. <clears throat> Arkadaşlar birazcık hastayım. Ve arkadaşlar video açmadan önce birazcık kasıldım. Ve bunları aldım arkadaşlar. Yani arkadaşlar ilk de birazcık oynadım. Güzeldi yani. Oynadım arkadaşlar. yirmi yediye kadar da dayandım. yirmi yedide çok güzel şeyler geldi arkadaşlar. Yani siz de bu oyunda kaça kadar dayandığınızı yorumlara yazın arkadaşlar. Şimdi girdik soloya. Soloya arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben kostümümü değiştirdim. Videonun sonunda onu sürpriz yapacağım. Sürpriz, yani sürpriz olarak saklıyorum. Avatar'dan göstereceğim arkadaşlar. Çok güzel bir arkadaşlar, çok komik bir şey ve çok şey yani çok komik hem de çok tatlı bir şey yaptım arkadaşlar. Bir de birazcık savaşçı. Bir saattir diyemedim arkadaşlar. Bakın onda arkadaşlar olduğu için. Bakın arkadaşlar Verdun'da oynuyorsunuz. Verdun çok güzel bir yer. Yani siz istiyorsanız orada oynayın. Ben bu sefer orada oynamayacağım. Çiftlik alanlarında oynayacağım arkadaşlar. Bu arada şunu değiştirip şunu çekip arkadaşlar böyle bir kostümüm var. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şimdi size bunların ne işe yaradığını göstereceğim. Böyle arabayı koyduğunuzda arkadaşlar <coughs> bu yoldan bir araba çıkıyor. Böyle. Böyle gidiyor, zombileri öldürüyor arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar bunun en son seviyesi de tank oluyor arkadaşlar. Ben biraz önce büt yani arkadaşlar dört tane kaydım. Dördünü de tank yaptım arkadaşlar. O zaman çok güçlü oluyorlar arkadaşlar. Yani, yani her şey arkadaşlar bir önceki videoda gösterdiğim boss birinci boss. <coughs> Arkadaşlar birinci boss'a tek atıyor. Bir tane daha bir e, bir tane siyah ka- kara bir şey var arkadaşlar. Kara bir <laughs> e, e, ya arkadaşlar konuşamıyorum. Arkadaşlar bir tane büyük bir iki kaçıncı boss olduğunu bilmiyorum herhalde arkadaşlar. Dördüncü boss. Arkadaşlar dördüncü boss'a tek atıyor. Bunlar girsin arkadaşlar. Bunlardan bir şey olmaz. <coughs> Bunlar girsin. Şimdi çıkar zaten. Şimdi arkadaşlar size Mortal'ı göstereceğim. Neden koyamıyorum arkadaşlar? Hayır hayır arkadaşlar, o zaman şunu koyalım. Tuber. Tuber koyalım arkadaşlar o zaman. Arkadaşlar birazcık yavaş sıkıyor. İlla önüne gelmesi lazım arkadaşlar. Evet öyle oluyormuş. Arkadaşlar kostüm beğendiniz mi? Onu yoruma yazın. Yani sizce komik mi? Tatlış mı? Sizce yoruma yazın. Çok güzel bence arkadaşlar. Tipi de böyle arkadaşlar. Şuradan göstereyim. Bakın tipine yap yaklaşmaya çalışıyorum. Böyle bir şey tipi arkadaşlar. <clears throat> Arkası da böyle arkadaşlar. Şimdi buradan bir tane daha tuber yerleştirelim arkadaşlar. Hayır. Onu yükseltmem lazım. bir lira kaldı arkadaşlar. Gördünüz mü? bir lira, bir lira kalmıştı. Yanlışlıkla bira diyorum ha. Ya. Böyle, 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 böyle. Hayır. Arkadaşlar yapamadım parkuru. Hayır. Olmadı. Hmm, arkadaşlar yavaş zıplamaya çalışıyorum, olmuyor. Böyle. <laughs> Böyle, böyle. Hayır. Olmadı arkadaşlar. Böyle, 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 böyle ve böyle arkadaşlar. Kazandık. Şimdi şuraya geri gidelim arkadaşlar. Buradan buraya bu zemine basabiliriz arkadaşlar. Çünkü birazcık yüksek yerden. Ho, yaptık.
Şimdi arkadaşlar şu tuberi yükselteceğim. Tuber. Yükselttim gitti arkadaşlar. <laughs> Bunlar sanki tek atıyor arkadaşlar. Bana öyle geldi. <coughs> Ne alalım arkadaşlar? Şuraya yerleştirelim. Şu <coughs> en köşeye. Yerleştirdik arkadaşlar. Bir de böyle zıplaya koyalım. O arkadaşlar bir şey oldu, gördünüz mü? Canavar canavar buradaydı arkadaşlar. Bir anda buraya ışınlandı. Bakın size göstereceğim şimdi videoyu duraklatıp arkadaşlar, bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Ben de oldum. Şaka şaka arkadaşlar, o kendisi oldu. Videoyu durdurup o yaptım. Şimdi şu arabayı geliştirelim arkadaşlar. Geliştiremedik. Neden? Arkadaşlar geliştiremiyorum arabayı. Evet, sonunda geliştirdim. <clears throat> Evet, şimdi tabii ki de tuberi geliştireceğiz. Arkadaşlar bizi şey koyduk mu Mortal? Koymamışız. Demek ki Mortal koymamız lazım. Hayır arkadaşlar. Arabanın çıkması lazım. Araba. Hayır arkadaşlar. Arabamın Dacia çıkması lazım arkadaşlar. Dacia. Arabam Dacia çıkması lazım arkadaşlar. <laughs> Evet evet, çabuk çık araba. Evet arkadaşlar çıkmış. Sanki çıkmamış gibi bana geldi de arkadaşlar. Evet çıkmamış. Yarısı girmiş arkadaşlar. Yarısı da mefta olmuş. Yeni bir düşman geliyor arkadaşlar. <coughs> Aa arkadaşlar gizemli. Gizemli, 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 gizemli. Bir sürü gizemli çıktı arkadaşlar. Bunları almamız lazım arkadaşlar. Bunları bu tuberin arkadaşlar şimdi birazdan param olsun göstereceğim. Evet. Şimdi gösteriyorum arkadaşlar. Aa, o ne biçim bir ses ya kardeşim. <laughs> Ne ses çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar gizli tespit. Arkadaşlar ezan okunuyor. Ben ezandan sonra devam edeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar maalesef videoyu açmadan kadar kaybettik. Yani bu video bu kadar olsun. Yani bu videoyu yani bu videonun üzerine Birazcık daha bir uzun video gelecek arkadaşlar. Bunu yaptığım için özür dilerim arkadaşlar. Ben şimdi videoyu bitiriyorum. Kanal, kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Bay bay.